Edirne, tarihi ve kültürel zenginliğiyle turizmde öne çıkıyor. Osmanlı İmparatorluğu'na 1365-1453 yılları arasında başkentlik yapan Edirne, tarihi dokusu, kültürel zenginlikleri ve eşsiz doğasıyla Türkiye'nin önemli turizm şehirleri arasında yer alıyor.
Edirne'mizin gördüğümüz gibi son yıllarda çok yoğun bir turizm akımına uğramış durumda. Tabii ki bu akımın uğramasının altyapı zenginliklerimizin, yani kültür değerlerimizin çok farklı olduğundan da kaynaklanıyor. Özellikle inanç turizmi Edirne'mizde çok önemli ve değerli. Bu bağlamda Selimiye Camii'nin meydanının yıllarca böyle atıl bırakıldıktan sonra böyle güzelliğe kavuşması bu kentimizdeki bir turizm potansiyelini de çok farklı bir tetiklemiştir. Özellikle son günlerde Edirne Sarayıçi alanının, yani Edirne Sarayı'nın ayağa kaldırılması ilgili yapılan çalışmaları da düşündüğümüzde Edirne'miz birkaç yıl sonra bu saray çalışmaları bittikten sonra en az bu turizmi 3-4 katına katlayacak potansiyele sahip olacağı muhakkaktır. Tüm bu kentimizin kültür mirasları olarak adlandırdığımız değerlerinin turizme dönüştürülmesi gerekiyor. Bunun için de öncelikli olarak kent halkından başlayarak yöneticilerimizle turizmi iyi anlamak, iyi okumak, iyi değerlendirmek ve iyi anlatmak gerekiyor. Yani biz bunu kültür miraslarımızı, sokak ve mahallelerimize yer alan kültür miraslarımızı öncelikli olarak çocuklarımıza, halkımıza öğretmezsek, onları korumayı ve geleceğe taşımayı aşılamazsak bu kültür değerlerimizi, bu turizm değerlerimizi geleceğe taşıyamayız.